Biraz önce bir şeyler söylediniz. Gerçekten çok mutlu oldum.
Sizin sayenizde saçımı kurtardım. Buraya geldiğimde ağlıyordum, hüngür hüngür.
Ne yaptık da kurtardık?
Saçıma güzel bir bakım yaptınız. Boyama formülünü verdiniz. Ben bir buçuk sene o şekilde boyadım. Sadece diplerini ve beyazlarını boyuyorum. Siz başkasınız.
Yok ki bütün saçı çok ayağınıza sağlık.
Sizin için geldik. Antalya'dan geldik. Teşekkür ediyorum.
Ne yapacağız şimdi? Söyle bakalım prenses.
Birazcık daha kabarık olmasını istiyorum üstlerinin.
Ne kadar kabarık olursa o kadar da güzel olur zaten.
Bence de.
Bunlar demir eksikliğinden mi kaynaklanıyor?
Evet.
Kabarması istiyorsun. Onun için burayı kısaltmam lazım. Kısaltacağım ki şunlar şöyle dolu dolu dursun.
Evet.
Peki burada kısa saçlar istiyor musun? Yine böyle uzun gelsin, alnı kapansın mı?
Yok, uzun gelsin bence.
Ben onu geldim. Ben bir bakım sana hediye edeyim. Uygulama indirdiniz mi?
Hayır, tabii ki. Bugün sallamadım.
sekiz yüz puan. Benden sana sekiz yüz puan. Bir de bakım diye. Şimdi de puanları veriyorum ya. Zannediyorlar ki çok para alıyorum.
Asla, kesinlikle ben de öyle diye geldim. Fiyatı duyunca çok şaşırdım. Emin misiniz dedim kasada. Gerçekten Sabit abi bir numara.
Her şey para değil.
Evet.
Bir saçı bir yıkayalım. Ondan sonra bakarız biraz bu ara. Biraz toparlarız. Değil mi? Anlaşmıyorsunuz değil mi?
Biraz eridim burada ama.
Senin saçına baktın mı yapısına hiç?
Yumuşak. Ne bu?
Nemlendirdik ve üstteki o materyalleri aldık. Değil mi bu kadar? Çok mu?
Biraz çok.
Bir anlamı yok ya.
Evet, peki tamam.
Saçın düz bir kesim olduğu için baskı yapıyor. Şimdi buraya biraz kat verirsen hepsi kapanmış olur. Bu iyi mi? Daha kesin mi?
Öyle iyi ya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Şimdi böyle bir saçlarım olsaydı.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Ben de çok mutlu oldum. Sen mutlu olduğun için.
Teşekkürler. Nemlendirici bakım da yaptık. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oldu.